Evet değerli izleyenler, e, Bilsem hazırlık süreciyle ilgili olarak ilk konumuz olan benzeşim konusuyla birlikteyiz. Benzeşim nedir? E, on, önce onun tanımlamasını yapacağız. Arkasında benzeşimle ilgili e, on tane örnek soru çözeceğim. Ve soruları birlikte çözdüğümüzde Bilsem hazırlık sürecinde hiçbir öğrencimizin zorlanmayacağını rahatlıkla garantisini verebilirim. Benzeşim bilinen bir olaydan yararlanarak e, bilinen başka bir olayı düşünme becerisini geliştirmektir. Bilinen bir olaydan yararlanarak başka bilinen bir olayı e, geliştirme becerisi olarak tanımlanabilir. Bu ilişkiyi geliştirirken benzetme yolu kullanılır. Böyle sorularda tek görsel verilir. İlgili görsel istendiği gibi iki görsel ilişkilendirilir. Sonra diğer bir görsele soru işareti konur ve diğer görselle ilişkili görsel şıklardan istenir. Sistem böyle işliyor. Yani benzeşim soruları daha çok iki bilinenin kıyası ve sonra diğer bir başka bilinene ulaşması. Bir bilinenden başka bir bilinene kıyası, bir başka bilinene ulaşılması şeklinde de tanımlanabilir. Yani Bilsem hazırlık sürecinde bizim çok zorlanacağımız bir alan e, olmadığı gibi e, bu Bilsem hazırlık süreci sadece biraz yetenek, e, yeteneğin yanı sıra e, kavramlar arası benzeşim ilişkisi kurabilme becerisi ve özellikle çocuklarımızın nesneler arası ilişkilendirme, benzer nesneleri birbiriyle ilişkilendirme, benzemeyen nesneleri de dışlama şeklinde de yorumlanabilir. Şimdi ekranda gördüğünüz soruya bir odaklanın. Evet, ekranda e, iki çift göz var. Ve bunun anlamı şudur: gözle ilgili görsel istenmektedir. Şıklara baktığımızda A şıkkında bir mum var, B şıkkında parfüm var, C şıkkında çiçek var, D şıkkında ise gözlük var. Şimdi mumla e, göz arasında, parfümle göz arasında, çiçekle göz arasında ve gözlükle göz arasında nasıl bir bağlantı kurabiliriz? Dikkat ederseniz gözlük denildiği zaman herhalde parfüm akla gelmez. Gözlük denildiği zaman herhalde kulak akla gelmez. Gözlük denildiği zaman herhalde parmak akla gelmez. Gözlükle ilişkilendirilebilecek resim hangisidir? Gözdür.
Peki gözle ilişkilendirecek, e, ilişkilendirilecek nesne hangisidir? Tabii ki gözlüktür. Dolayısıyla ne yaptık? Biz gözü zaten biliyoruz. Gözlüğü de biliyoruz. Gözle gözlüğü ne yaptık? Eşleştirmiş olduk ve doğru cevabımız da bu anlamda D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat ederseniz burada dikkat etmemiz gereken tek husus iki bilinenin ilişkilendirilmesi süreci ki buna biz benzeşim adını veriyoruz. Evet, ikinci soruya geçelim değerli izleyenler. Ee, bir görselimiz var. Ana sorunun temasında bir görselimiz var. Ve bu görselde e, bir bayan resmi var. Ama bu bayan resmi bir aşçı. Dolayısıyla bu soruda aşçı ile ilgili görsel istenmektedir. Aşçı ne yapar? Daha doğrusu çocuğun aşçıyı ilişkilendireceği nesne istenmektedir. A şıkkına baktığımızda boya. Boyayı, boya kalemleri veya boya seti veya sulu boya setini bir aşçı ile eşleştirebilir miyiz? Hayır. Çünkü boya veya sulu boya dediğimiz zaman bir ressamla ilişkilendirebiliriz. Efendim B şıkkına baktığımızda stetoskop var. E, stetoskopu biz bir aşçıyla ilişkilendirebilir miyiz? Tabii ki hayır. Ama kiminle ilişkilendirebiliriz? Bir doktorla ilişkilendirebiliriz. C şıkkına baktığımızda tarak var, makas var. E, aşçıyla tarak ve aşçıyla makası e, aynı anda ilişkilendirebilir miyiz? Hayır, ilişkilendiremeyiz. Çünkü tarak kavramını veya tarak nesnesini, makas nesnesini daha çok biz bir kuaförle, bir erkek berberiyle ilişkilendirebiliriz. Dolayısıyla C şıkkı da doğru şıkkımız değil. D şıkkına baktığımızda ise bir yemek tab- tabağı var. İçinde çeşitli yiyecekler var ve e, ana resmimizde de bir aşçı var. Dolayısıyla yemekle e, veya yemek tabağıyla aşçıyı eşleştirebilir miyiz? Kesinlikle eşleştirebiliriz. O halde e, aşçı ile ilgili görsel istendiğine göre aşçı ile ilgili görsel hangi şıkkımızda verilmiş? Tabii ki D şıkkımızda verilmiştir. E, yemek tabağı. Değerli arkadaşlar, bir diğer soruya geçelim. Görselde bir tane kedimiz var. E, kedi ile ilgili görsel istenmiştir. Peki şıklarda bakıyoruz. A şıkkında kedi maması var. B şıkkında kemik var. C şıkkında yumurta var. D şıkkında da yeşillik var.
Şimdi kedi ve ilişkilendirilecek diğer nesne. Herhalde kemik değildir, yumurta değildir. Yeşillik olabilir ama ana e, ilişkilendirilecek durum değildir. Peki ne ile ilişkilendirebiliriz bu durumda? Tabii ki kedi mamasıyla ne yapabiliriz? Bu durumu ilişkilendirebiliriz. O halde kedi ile ilişkilendirilmesi gereken, benzeştirilmesi gereken e, şık hangi şıktır? A şıkkı. Yani kedi eşittir kedi maması diyebiliriz. Dikkat ediyorsanız benzeşimde bir hiçbir öğrencimiz, özellikle bilim sanat merkezlerine hazırlanacak hiçbir öğrencimizin zorlanacağını düşünmüyorum. Örnek dördüncü soruya baktığımızda e, bir görselimiz var. Görselde efendim e, bir kale var. Bir futbol olabilir vesaire. Şimdi söylemeyeyim. Bir kale var. Kale direğimiz var. Evet, görselde diyor ki zaten futbol kalesi ile ilişkili görsel hangisidir diyor. Hangi görseli kale ile, futbol kalesi ile ilişkilendirebiliriz? A şıkkında, B şıkkında, C şıkkında ve D şıkkında dört farklı top var. Şimdi D şıkkına bakalım. D şıkkında bowling topu var. Bowling topunu kale direğiyle eşleştiremeyiz. Yani futbol kalesi direğiyle eşleştiremeyiz. Tenis topunu yine futbol kalesi direğiyle eşleştiremeyiz. Basket topunu yine futbol kalesi direğiyle eşleştiremeyiz. Ama A şıkkında futbol topunu futbol kalesi ile eşleştirebiliriz. O halde futbol kalesi ile ilişkili görsel hangisidir sorusunun cevabı A şıkkıdır, futbol topudur. Evet değerli izleyenler, bir başka soruya geçiyoruz. Örnek soruya. Ee, bu soruda da uçakla ilişkilendirilecek görsel isteniyor. Uçakla ilişkilendirilecek. Ee, yine dört şıkkımız var ve yine tersten başlayacağım. D şıkkında bir görselimiz var. Bu makinist. Makinist e, uçak pilotu mu, ya uçağı sürer mi? Hayır. Daha çok tren, yani daha çok demeyelim, trenin e, şoförü olarak kabul görülür. Bir araba var. Tabii ki görselimizde de şoför var. Bir gemi var e, ve görselimizde de bir kaptan var. E, bir uçak var, görselimizde de bir pilot var. O halde uçak ile ilişkilendirilecek olan görsel hangisidir? Tabii ki A şıkkındaki e, pilottur. Bir başka soruya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bir görselimiz var. Bir çanta var. Daha çok bir okul çantasına benziyor.
Ve bu görselle aşağıdakilerden hangisini en iyi şekilde eşleştirebiliriz? Veya şöyle söyleyeyim, benzeşim noktasında hangisini ilişkilendirebiliriz diye sormuş. Yine tersten geleceğim. D, çiçek var, bir tane çiçek. Çantayla eşleştirilebilir mi? Eşleştirilemez. Daha çok e, saksıyla eşleştirilebilir. E, efendim çay var. Bir çay bardağı içinde çay var. Yeşil çay. E, tabii ki çayı e, biz çantaya dolduramayız. E, böyle bir ilişkilendirme ve benzeşim durumu söz konusu değildir. E, dolayısıyla bu şık değildir. E, çaydanlıkla eşleştirebiliriz. Efendim B şıkkına baktığımızda görselde bir pense var. Ama pense tabii ki bu çantaya girebilir. Bu çanta bir malzeme çantasına benzemiyor. Daha çok bir okul çantasına benzediği için en iyi ilişkilendirilecek olmadığı için pense de doğru cevap değildir. A'ya baktığımızda kitaplar var. Ee, ve kitapları en iyi eşleştireceğimiz benzeşim ve ilişki noktasında ilişkilendirebileceğimiz şık A şıkkıdır. Çünkü kitapla görseldeki çantayı e, net bir şekilde ne yapabiliriz? Eşleştirebiliriz. Doğru cevabımız tabii ki bu noktada A şıkkı. Diğer bir e, soruya geçelim. Örnek soru. Değerli arkadaşlar, bir tane görselimiz var. Ana görsel. Bu bir bilgisayardır. Bilgisayarla ilişkilendirilmiş e, veya benzeşim noktasında ilişkilendirilmiş görsel hangisidir diye soruluyor. Ve biz şıklara bakıyoruz. Yine tersten geleyim ben bu noktada. D şıkkında kitaplar var. Kitapları biz bilgisayarla eşleştirebiliriz. Nasıl? İşte sanal, e, dijital kitaplar olarak eşleştirebiliriz. Ama e, orantılarsak düşük bir orantı, yani bir korelasyon, düşük bir korelasyon, e, daha e, yakın olması gerekiyor. E, C şıkkında silgiyi e, biz bilgisayarla eşleştirebilir miyiz veya bir ilişki kurabilir miyiz? Kuramayız. B şıkkında kalem var, kalem görseli var. Burada bir ilişkilendirme yapabilir miyiz? Tabii ki yapamayız. Ama A şıkkında bir mouse var. Bilgisayarla mouse'u eşleştirebilir miyiz? Tabii ki ilişki noktasında ilişkilendirebiliriz. Değerli arkadaşlar, bir başka soruya geçiyoruz ve bu görselde de sekizinci örnek sorumuz. Efendim bir okul görseli var ve karşısında bir öğrenci görseli var. Bir e, hastane görseli var, karşısında bir soru işareti var. Şimdi bu eşleştirmede iki benzeşim verilir, ilişkilendirilmiş iki e, benzeşim verilir. Sonra bir benzeşim daha verilir ve karşısına soru işareti konur. Buradaki amaç şu, Yukarıdaki iki benzeşime göre hangisinde ilişki bütünlüğü kurabiliriz? Bakıyorum, A şıkkında bir işçi var. İşçi ile hastane arasında bir ilişki kuramayız. B şıkkında bir hasta var. Hastane ile hasta arasında tabii ki ilişki kurabiliriz. Doğru cevap B şıkkıdır. C şıkkında polis, direkt bir ilişki kuramayız. D şıkkında asker görseliyle hastane arasında direkt ilişki kuramayız. Benzeşim noktasında ilk önce cevabı verilen örnek ilişkisine bakarak ikinci bilinmeyen örnek ilişkisini şıklardaki örneklerle, görsellerle eşleştirmemizdir. Dolayısıyla buraya baktığımızda hangisi e, görseldeki eşleşmiş örneği e, içeriğini barındıracak şekilde eşleştirilmesi lazım. Yoksa D şıkkındaki askerin de hastaneyle ilişkisi var, polisin de hastaneyle ilişkisi var, e, işçinin de hastaneyle ilişkisi var. Ama öğrenci okulda eğitim görüyorsa doktor hasta da hastanede tedavi görür. İlişki bantından doğru cevap Bursa'dır. Efendim dokuzuncu soruya baktığımızda örnek sorumuza bakıyoruz. Bir araba var. Karşısında da arabanın tekerleği var. Araba ile tekerlek e, benzeşim noktasında ilişkilendirilmiş. Sonra bir tane e, insan figürü var, görseli var ve karşısında da bir soru işareti var. İnsan görseli, soru işareti. Şimdi araba ile teker, insanla ne olabilir? D'den bakıyoruz. Elbise tabii ki olabilir ama düşük bir korelasyon. Lamba olabilir ama düşük, çok düşük. Düdük olabilir ama çok düşük. Dikkat ederseniz arabadaki teker işlevini gören insandaki ayakkabıdır. Dolayısıyla insan figürü ile, görseliyle A şıkkındaki ayakkabı görseli ne yapabiliriz? İlişkilendirebiliriz. Son bir örnek soru çözdükten sonra benzeşim konusunu kapatmak istiyorum değerli izleyenler. Yine iki tane eşleştirmiş görselimiz var. Bir tane çiçek var ve karşısında bir vazo var. Efendim vazo ile çiçek e, eşleştirilmiş. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Saksı ile çiçek eşleştirilmiş. Bir çiçek var, toprak dolu bir saksı var ve ikisi eşleştirilmiş. Ee, diğer görselde ise bir helikopter var ve karşısına soru işareti konulmuş. İlişkilendirilmesi istenmiş. Şimdi A'ya baktığımızda ilişkilendirmeye bakıyoruz. Çiçek saksıda büyür. Ee, helikopter nerede büyür veya uçar? İşlevsel olarak bir ilişkilendirme yapmamız gerekiyor. A. Otoyol. Otoyol daha çok tabii ki helikopter inebilir ama düşük bir varyans. Daha çok otoyolda araçlar, arabalar gider.
B şıkkında ortada H yazan yuvarlak bir alan var. Binaların, büyük binaların tepelerinde genellikle görürüz. Askeri tesislerde görürüz. İşte bunun H helikopter iniş pisti anlamında. Havaalanı, oraya da helikopter inebilir ama asıl amaç uçakların iniş kalkışını sağlamaktır. Tren rayı da zaten helikopterle ilişkilendirilemez. Daha çok tren, daha çok demeyeyim, trenlerin gittiği sistemdir. Dolayısıyla helikopter hangi görselle ilişkilendirilebilir denildiğinde tabii ki e, Bursa, yani B şıkkıyla daha e, iyi bir şekilde ilişkilendirilebilir. Değerli izleyenler, benzeşim konusu, yani e, nasıl söyleyeyim, Bilsem hazırlık sürecinde karşımıza çıkan tablet sorularından birincisi olan benzeşimle ilgili örnek soruları sizlerle birlikte çözmeye çalıştık. Dedik ya, bilinen bir olaydan yararlanarak yine başka bir olayı, bilinen bir olayı düşünme becerisini geliştirmek suretiyle ilişkilendirmek benzeşim. Evrende milyarlarca benzeşim olan ilişki biçimi vardır. İşte bizim çocuklarımıza da Bilsem'de bu tarz sorular gelebiliyor. Gele, gelebiliyor demiyorum, kesinlikle geliyor ve çocuklarımız yeteneksel fonksiyonları kullanıp bu ilişki biçimini çözdüklerinde rahatlıkla Bilsem'deki bu tablet sınavını kazanabiliyorlar ve diğer seçici sınava geçebiliyorlar. Efendim, ikinci konumuz, bundan sonraki konumuz değerli izleyenler, şifreleme ile karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.